Merhaba sevgili dostlar. Bugün size e, dükkanımdan sesleniyorum. E, ben bir karar aldım arkadaşlar. E, biraz e, karavan yapımına ara vereceğim. E, çünkü sebebi şu. E, dolar aldı başını gidiyor. E, şu anki rakamlara bakayım. E, yedi altmış sekiz şu an. Dün e, gece e, dokuzu buldu. dokuzu gördüm yani orada ben dolarda. Bu e, karavan malzemesinin her aşamasında, yani her parçası dolar üzerinden satılıyor arkadaşlar. Ve çok yüksek. E, inanılmaz. E, Fibrosan'a gittim bugün. E, Fibrosan e, fabrikasına gittim İzmir'deki. Işıkkent'teki iki tane şeyi var. Biri Kemalpaşa'da, biri e, Işıkkent'te. Işıkkent'tekine gittim. Bana eski fiyattan verdiler. Çok yardımcı oldular. Sağ olsunlar. E, dolar e, bir gün öncesindenkinden verdiler yani bana. Hmm, ürünümü aldım ama diğer ürünleri almaya gittim. E, hiçbir şekilde o paradan vermediler. Yani eski paradan vermemişti. Biliyorsunuz Gıda Çarşısı diye bir yer var demiştim size. Gıda Çarşısı'nda bile e, hatırlarsanız bir tuvalet taşı almıştım demiştim size, yani bana dört yüz elliye falan geldi demiştim. Şu an dokuz yüz lira arkadaşlar. Yani benim bir hafta önce aldığım şey şu an dokuz yüz lira. Yani yüzde elli arttı. E, bu her şey için geçerli. İzolasyon için geçerli. Ondan sonra e, şey alacaktım ben, kavak kontra alacaktım. E, yetmiş liraydı. Şu anda yüz seksen lira olmuş arkadaşlar. Yani inanılmaz yükseldi. E, cam alacaktım. Açılır cam alacaktım. Fiyatını almıştım. E, fiyatı üç yüz liraydı. Şu an altı yüz yetmiş lira olmuş. E, bugün gittim. Hepsini tek tek gezdim. O yüzden e, doların düşmesini biraz bekleyeceğim. Zaten acelem yok. Daha önce de söylemiştim. Yavaş yavaş yapacağım diye. E, elimde olan malzemeler var. Onlarla yapacağım. Altyapısını bitirmiş olacağım. E, dolar düşerse e, devam edeceğim. Ama e, bu şekildeyken, yani dolar bu kadar yüksekken e, hiçbir malzeme alınmıyor. Gerçekten çok yüksek fiyatlar. Yazık yani, paramıza yazık. E, yapanlara da tavsiye ederim, biraz beklemeye alın. Almayın malzeme. Siz aldıkça yükseliyor. Almayın. Ya ellerinde kalırsa mecburen ucuza satacaklardır. Benim size tavsiyem almayın. Gerçekten almayın. Yazık günah paranızı. Yani para kolay kazanılmıyor. Bak ben akşama kadar burada çalışıyorum. E, tıraş yapıyorum.
Para kazanıyorum ve götürüyorum. Adamlar hiçbir şey yapmadan e, malzemeyi alıyor, stoğa çekiyor. Stoktan para kazanıyorlar arkadaşlar. Yani aynı malzeme, daha önce sorduğum malzeme yetmiş liraydı, hatırlarsanız size e, söylemiştim e, yalıtım malzemesini. yetmiş liraydı. Bugün gittim almaya. <laughs> İnanılmaz fiyatlar ya, çok şaşırdım yani gerçekten. Aldığımız su deposu yüz otuz liraya su deposu almıştım, hatırlıyorsanız bahsetmiştim size ucuza geldi diye. Aynı su deposu şu an iki yüz kırk lira arkadaşlar. İnanılmaz. Böyle bir şey yok. Yani o yüzden ee, malzeme konusunu askıya alacağım. Dolayısıyla karavanı da biraz askıya almış olacağım. Ama elimizdeki malzemelerle kendi yapabileceğimiz şeyleri yapmaya devam edeceğim. Ama e, malzeme fiyatları düşmezse biraz askıya alacağım e, karavanı. Acelem yok çünkü benim zaten çocukluğumdan beri hayalim, biraz daha bekletebilirim hayalimi. Çünkü sokaktan kazanmıyoruz parayı. Gerçekten zor arkadaşlar, gerçekten zor. Size tavsiyem, siz de böyle yapın ki fiyatlar düşsün. Yani ne alakası var şeyin, e, Türkiye'de üretilen ürün, şeyden çıkayım yola, kavak kontratan Türkiye'de üretiliyor. Biliyorum, fabrikasını gördüm yani. Fabrikasına gittim. Türkiye'de üretiliyor. Dolar bazında satıyorlar arkadaşlar. Yani neden? Neden yani bu? Yazık değil mi bizim paramıza ya? Bu konudan çok e, müzdaribim. E, o yüzden biraz ara vereceğim. E, fiyatların düşmesini bekleyeceğim. Fiyatlar düşmezse de e, başka çareler düşüneceğim. E, başka olanaklar düşüneceğim. Bulursam da sizlerle paylaşırım. E, söyleyeceklerim bu kadar. Video e, çektim biraz ama çok çekemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tek başıma çalışıyorum. E, video çekemiyorum çok fazla. Bitmiş hallerini artık size göstereceğim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Merhaba sevgili dostlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, biz şimdi şeye geldik. E, Fibrosan'a geldik. Ee, banyonun duvarları için.
Abone olun.
Ee, burada bir arkadaşımız var. Bize bayağı yardımcı oldu. Sağ olsun. Bayağı büyük bir malzeme. Burası e, Işıkkent'te. Bornova Işıkkent'te. E, sevgili Ali Rıza Adatepe abimiz e, söylemişti Fibrosan diye. Fibrosan'ın aslında asıl yeri e, Kemalpaşa'daymış. Ama biz buradakini gördük. Fibrosan yazısını gördüm ben. Rast geldi bize. Buradan geçerken gördük yani. E, sağ olsun arkadaşlar çok yardımcı oldu. Mükemmel ürünler var burada. Fibrosan, yani C T P diye bir ürün var gördük biz. Örgülüymüş o. Örgülü sistem dedi bize. Çok güzel. Şimdi göstereceğim size malzemeyi.
Beş ay geldi.
Karavanımızın tuvaletini yaptık.
Karavanın tuvaletini yapacağız. Bununla yapacağız.
Yapacağız. Yani deneme yaptık.
Evet. Kolay gelsin. Ee, arkadaşlar fabrikanın içindeyiz şu an. Malzememiz bu.
Böyle.
Şöyle. Çok güzel bir ürün. Hem ince. iki milim falan en fazla. Su geçirmez özellikle. Ee, harika bir malzeme. Bir de e, şey alacağız. Skala alacağız.
Şöyle şunlarda.
Evet, skalamız da burada. Bunların küçüklerinden bulmaya çalışıyorlar. Küçükleri varmış galiba. Bulurlarsa bunun küçüğünden alacağız. Bulamazlarsa bundan alacağız. Bu da biraz yüksek fiyatlara çıkıyor. Arkadaşlar bu ürünün fiyatı e, metrekaresi yirmi beş lira. Gayet güzel bir ürün. Merhaba. Sağ olsun arkadaşlarla çok yardımcı oldu. Yücel Kompozit diye geçiyor burası. Herkese tavsiye ederim, mükemmel bir yer. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Merhaba dostlar. Ee, geçen hafta video atmadım. Çünkü çekmedim. İş yaptık ama çekmedim. Çünkü yalnız çalıştım geçen hafta ve ee, şey attık. Antipas attım. Antipas atarken e, boya pis bir şey. İşte ekipmanlara şey olmasın diye, bulaşmasın diye elleyemedim. Bitmiş halini gösteririm size. Bugün e, depoların deliklerini deliyoruz. Yerlerine montajını yapacağız. Yapıştırma işlemlerini yapacağız. E, yavaş ilerleyeceğiz artık. Yani günümüz bire düştüğü için kısıtlı çalışabiliyoruz. Yani her zaman çalışamıyoruz. Ee, geçen hafta yaptığım şeyleri göstereyim size. Ee, bu kaynak yerlerini e, şey yaptık. Antipasta boyadım. Hepsini, kenarlarını antipas uyguladık. Şöyle. Ki paslanma olmasın diye. Buraya atmamıştım. Ha, bugün e, biraz da kaynak işlerimiz de var. Yine. E, şöyle göstereyim yerleri. Bir de bagaj içine e, attım antipas. Onu da göstereyim.
Şöyle bagaj içi komple antipas atıldı. Makineyle atıyorum ben. Şimdi bagajı boşaltacağız tekrar. Bagajı boşalttıktan sonra e, bunun da yapıştırma işlemi var. Yani temiz su deposunun da yapıştırma işlemleri var. Çeşme musluk tarafını yapıştıracağız. Yapıştırmamıştık. Sadece contalamıştık, bırakmıştık onu. E, onu e, kendi ilacıyla yapıştıracağız. M P birin plastik olan olanı var. Plastik olanıyla yapıştıracağız. E, bu benim değil. Bu bizim eski teknemiz vardı. Tekneden sökmüştük biz bunu. Bunu satacağız. Arkadaşları da getirdik. E, deposunu boşalttı o. Onun deposundaki olan eşyalarını da aldık. Bunu satacağız. Güzel paraya gidiyorlar. Bu şekilde e, bir de hmm, bu arka kapıyı ben daha önce projeciye sorduğumda projeci bana iptal edemezsin dedi. Ama başka bir projeciyle konuştum. O bana dedi ki istediğini yap dedi. Ben sana çizerim dedi. Yani bu arka kapıyı arkadaşlar şöyle yarıdan sonra kapatacağım komple. Planı tekrar değiştirdi yani o projeciyle konuşmam. Ee, plan tekrar değişti. Arka kapıyı tamamen kapatacağım. Ee, dediğim gibi bugün depo delikleri delinecek. Bunları yapacağız. Kaynak işimiz var biraz. Ee, tente için. Bu arada ben söylemedim mi bilmiyorum size. Ben e, teras işinden vazgeçtim ama altyapısını yine de yapacağım. E, terası daha sonra, çok çok sonra altyapısı olacak. İstersem yaparım ya da ne bileyim öyle dursun, bize bir zararı olmayacak yani. Ama yaptırmayacağım terası. E, yapmayacağız yani terası. Sadece altyapısını yapacağım. Terası daha sonra yaparız. Şu an karavanın içine yoğunlaşacağız. Ee, bir de şu kapıyı kapatmak istiyorum. Çünkü kolları bana engel. Ee, altını depo olarak kullanabilirim. Bu şekilde. Ee, görüşürüz.